Kardeşlerim şu an evet Winpot'un özel jetinden iniyorum. İstanbul'dayız. Atıf abiyi özledik. Özlem gidermek için şu an evet Allah'tan razı olsun. Jetten iniyorum. Allah'a hamdü senalar olsun. Çok güzel bir şekilde uçtuk. Kaptanım gerçekten sizi tebrik ediyorum. Pilotumuz evet. Evet kardeşlerimiz. Yeğenim Avukat Bey evet Abdülkadir Kaya. Evet kardeşim Tokatçı görüyor musun? İşte hizmeti görüyor musun Winpot'u? Var mı böyle bir şey? Türkiye'nin yerli tek platformu Winpot'tayız. Kaptanımız ve uçağımız.
Öyle mi?
Allah'a hamdü senalar olsun. Şu an işte biz buraya VIP aracına bineceğiz ve özlemi gidereceğiz.
Zaten böyle
Tostçu. Evet Tostçu hoş geldin. Tokatçı. Tokatçı böyle bir şey var mı Tokatçı? Ya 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 ya. Özledim dedim uçak gönderiyorum dedi. Ya düşünsene platformun sahibini özlüyorsun ve hocam ben de seni özledim diyor. Özel jeti gönderiyor. Böyle bir hizmetler de var arkadaşlar. Allah nazardan, kem gözden, hasetten, fitneden, çekememezlikten bu adamı muhafaza eylesin. Varlığını daim eylesin, yokluk vermesin. Allah Azze ve Celle böyle insanların sayısını arttırsın. Allah hayırlı ömürler versin. Cumanız mübarek olsun. Evet şu an VIP aracımıza biniyoruz. Direkt ofise geçeceğiz. Evet Beşiktaş'ta kardeşlerim şu an.